Japon Otomobilciler Derneği kanalına hoş geldin. Bugün Japon Otomobilciler Derneği kanalında bambaşka bir inceleme videosuyla karşındayız. Bugünkü konuğumuz yeni Toyota Corolla Sedan Hibrit modeli. Toyota Corolla Sedan Hibrit demişken yeni bir arabadan bahsetmiyoruz arkadaşım. Neyden bahsediyoruz? bin dokuz yüz altmış altı yılında üretimine başlanmış beşinci jenerasyon hibrit teknolojisini üreten on ikinci nesil bir Toyota Corolla Sedan'ın hepsinin birleştirilmiş haliyle bugün karşındayız. Bu araç daha öncesinde evet pazarda çokça kullanıcı tarafından tercih edildi ve bir makyaj gördü. Bu makyajlı kasasıyla sizin karşınızdayız. Bu arada arkamda görmüş olduğun araç elli milyondan fazla satış adetine sahip. Dünya genelinde üretildiği tarihten itibaren, yani bin dokuz yüz altmış altı yılından bu yana elli milyondan fazla satılan bir otomobil modelinden bahsediyoruz. Şimdi yeni Corolla Hibrit Sedan'da bir öncesindeki kasasına kıyasla neler değişti? İlk bakışımızda kaput daha aşağıya alındığı ve yere daha fazla yaklaştırıldığını görüyoruz. Teknik detayları aracın içerisindeyken, aracı deneyimlerken size aktarmayı düşünüyorum. Şimdi dedik ki kaput aşağıya doğru indirilmiş, yani o daha yukarıda olan kaput aşağı doğru daha böyle sert bir görüntü verecek şekilde tasarlanmış. Ön tarafa baktığımızda dikkatimizi çeken bir öncesindeki kasayla alt taraftaki panjur detayı. Panjur detayı değişiyor ve yan taraftaki sis farlarının çerçeveleri. Bir öncesindeki kasaya kıyasla ön tarafta gerçekleşen değişiklikler, tabii ki bu farların hikayeleri var. Onlara girmeyeceğiz. Bizim kanalımızda, bizim stilimizde bu incelemeyi seninle buluşturuyoruz. Şimdi o zaman aracın yan tarafında ne gibi değişiklikler oldu onları inceleyelim. Aracın yan tarafına geldiğimizde iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi ebatlarında bizi karşılayan bir lastikle fabrikasyon olarak çıkıyor. Bu arada bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Toyota Corolla veya diğer Toyota'larda Sakarya'da, Türkiye'de bulunan fabrikamızda üretiliyor. Şimdi Toyota Corolla yeni sedanın, hibrit sedanın yan tarafında neler değişti diye soracak olursan, yan tarafında zaten baktığımızda dikkatimizi çeken detaylardan bir tanesi jant tasarımı. Jant tasarımı baştan aşağıya değiştirilmiş bir yeni tasarımla karşımıza çıkıyor. Ve bir öncesindeki kasasında bulunan jant ebatına kıyasla daha büyük jantlarla bizi karşılıyor. on yedi inçlik jantlar var. Şimdi o zaman aracın arka kısmına geçelim. Arka kısmında bagajda bizi neler bekliyor? Arka görünümde neler değişmiş onları inceleyelim.
Yeni Toyota Corolla sedanın, hibrit sedanın arka tarafında aslında kendine has görüntüsü var. İşte bagaj kapağının üstündeki o kendiliğinden orijinal kaportasıyla bütünleşik spoiler görünümü veren tasarımı, arka stopların ve farların o keskin Japon hatlarını yansıtan tasarımı devam ediyor. Bu araçta dört yüz yetmiş bir litrelik bagaj hacmine ek olarak yan tarafında, sağ tarafında bulunan kancalar, sağ ve sol tarafında bulunan kancalarla aracın bagajına file asabiliyorsunuz ve araç içi aydınlatması da mevcut. Sedan bir araçta dört yüz yetmiş bir litrelik bir bagaj hacmi oldukça iddialı. Sen de fark etmişsindir, aracı yan taraftan izlediğinde kesinlikle bu bagaj hacminin olmayacağı ile ilgili bir düşünceye kapılabilirsin. Ama bu Toyota Corolla Sedan'da mevcut. Şimdi işte tam da bu noktada aracın içerisine geçip hemen o gelişen, değişen teknolojiler neler, ilave olarak gelen teknolojiler neler, onları sizlerle buluşalım. Hem bunu arabayı sürerken hissiyatımızı da paylaşırken yapalım. O zaman aracın içine geçelim. Hadi. Evet, iç mekana giriş yaptığımızda aracımızda ne gibi değişiklikler oldu, ne gibi teknolojik değişiklikler var, bunların hepsinden sırasıyla bahsedeyim. Şimdi demiştik ya, on ikinci nesil Corolla e, üretildi ve beşinci nesil hibrit. Şimdi beşinci nesil hibrit sedanla beraber ne geldi? bir sekiz motor seçeneği ile beraber bizimle buluşuyor. bir sekiz motor seçeneği yüz kırk beygir veriyor. Şimdi bu e, iki farklı motor var. İşte bir tanesi elektrik motoru, bir tanesi içten yanmalı motor olarak e, hibrit bir model olduğu için. Şimdi aracın iç kısmına hızlıca bir e, geçiş yaptığımızda araçta e, ön tarafta böyle hemen di-, hızlıca dikkatimi çeken koltuk ısıtma özelliği var. Koltuk ısıtma iki farklı koltukta da ön tarafta bulunan iki farklı koltuk için de aynı şekilde tasarlanmış. E, aracın orta konsolunun hemen alt alanında e, cep telefonlarınızı şarj edebilmeniz için kablosuz şarj ünitesi yer alıyor. Şimdi aracın orta alanında vitesin bulunduğu yer itibariyle kol dayamadan e, ön tarafa kadar uzanan kısımda e, tamamıyla aslında vites için ayrılmış bir yer e, gibi düşünebilirsiniz ama burada el freni çekebileceğiniz, işte auto hold modunu açıp kapatabileceğiniz fonksiyonlar buranın üzerine e, bırakılmış ve bir de drive modları var. E, bu drive modlarını bu alan üzerinden değiştirebiliyorsunuz. E, Eco modumuz var, standart modumuz var, bir de e, sport modumuz var. E, bu, bu arada on iki nokta üç inçlik gösterge panelimizde bu modlar arasında geçiş yaptığınızda sport modu aldığınız zaman Toyota Corolla'nın şekli değişiyor. Böyle kırmızıya dönüyor. Ee, orayı çok güzel yapmışlar. Şimdi ön tarafta direksiyon simidi ile alakalı ben yorumumu paylaşayım. Toyota'ya has bir çizgi var. Toyota'ya has bir çizgi, kalın direksiyon simidi aslında diğer otomobillere kıyasla. Ee, yine deri ve böyle dikişleri işlenmiş şekilde, e, gayet böyle elit bir görünüm e, bizi karşılıyor diyebilirim. Orta alanda Burada klima tuşlarımız, bu klima tuşlarımız tamamıyla dokunmatik değil. Bu arada basarak hissedebileceğiniz sürüş esnasında biliyorsunuz. Hani bu benim en azından önem gösterdiğim bir kısım. Ya böyle basılabilir olması lazım. Çünkü dokunmatik olduğunda ne kadar dokunduğunuzu çok böyle ölçümleyemiyor biliyorsunuz. Ee, o yüzden burayı bu şekilde tasarlamışlar. Ee, bence çok da güzel olmuş. Şimdi orta alanda bulunan on nokta inç, on nokta iki düzeltiyorum. on nokta iki inçlik, e, bir ekranımız var. Bu ekranın içerisinde, e, Android Auto var. İşte CarPlay uygulamalarıyla araca bağlanabiliyorsunuz. E, burada aracın enerji aktarması ile ilgili fonksiyonları aslında görüntüleyebilirken buradan da kişiselleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Yani biraz önce bahsettiğimiz işte o modlar arasındaki geçiş, e, gibi ayarları aslında bu orta alandan yapılandırabiliyorsunuz. E, bir öncesindeki jenerasyonlara kıyasla, e, açık söyleyeceğim daha akışkan, daha hızlı, dokunmatiği daha verimli diyebilirim. Ee, burada ses açıp kapatma tuşlarını alt tarafa koyduklarını görüyoruz. Ee, benim yine sürücü olarak aslında kullanıcı olarak, e, yorumum kesinlikle bu şekilde böyle hissiyatla çalışan düğmeler olmalı ses açıp kapatma noktasında da. Yine dokunmatiğin o handikapını yaşamamak için. Şimdi Toyota Corolla Hybrid'in bizim aslında sürüş noktasında aktaracağımız hissiyatlar bunlar diyecekken şimdi araç içerisinde e, sunroofumuzun olduğunu da tabii ki söylemeden edemeyeceğiz. E, aracımızın e, bu paketinin içerisinde sunroof da yer alıyor. Şimdi beşinci nesil hibrit, on ikinci nesil Corolla'da neler değişti teknolojik olarak? Şimdi adaptif, adaptif sürüş kontrol sistemleri, cruise kontrol, işte, e, hız sabitleyici gibi fonksiyonlara girmeyeceğim. Bunlar zaten var. Hatta head-up display var, e, araçta. İşte head-up display, display'de neyi görüyorsunuz? O anda seyir halinde bulunduğunuz noktadaki hız limitini size gösteriyor. Aracınızın hangi, e, viteste olduğunu görüyorsunuz ve, e, ne kadarlık bir hızla seyrettiğini size gösteriyor head-up display. Bunlara ek olarak da benim çok önemsediğim Toyota Safety Sense üç sıfır versiyonu var. Safety Sense bildiğiniz gibi Toyota'larda aslında güvenlik sistemleri için kullanılan, e, sisteme verilen isim aslında. Bunun üçüncü versiyonu aslında yeni Corolla hibritle, sedan hibritle beraber bizlerle buluştu. Bu yeni versiyonda neler var? E, araç seyir halinde işte önüne bir engel çıktığında, e, bir yavaşlama sistemi vardı. Ama, e, Safety Sense üç sıfırda artık yayaları, motosikletleri, bisikletleri de algılıyor. E, ve bu algılama sonrasında, e, sürücüyü önce bir uyarıyor sesli bir şekilde, görsel olarak ikaz ediyor. E, ama sürücüden herhangi bir tepki ortaya çıkmazsa bu sefer diyor ki evet burada bana iş düşüyor, e, bunu benim yapmam gerekiyor diyor. E, ve araç frenlemeye başlıyor. Hatta gerekiyorsa durma, e, ile ilgili aksiyonu da kendisi alıyor. Şimdi Safety Sense üç sıfırın en can alıcı özelliklerinden bir tanesi. Şimdi araç Seyir halindesiniz ve park ettiniz. Araçtan inmeniz gerekiyor. Kör nokta uyarıcısı var. Ee, şöyle kazalar olabiliyor. Ee, işte sol tarafa aynaya bakmadan kapıyı aç, açıyoruz ve işte motosiklet, yaya, bisiklet bunlara e, çarpma durumu söz konusu olabiliyor. İşte yeni sedanda bununla alakalı da bir teknoloji var. Aracı park ettiniz. Aracınızın arka tarafında kör noktada e, bir bisiklet var, bir motosiklet var, bir araç var. Siz onu görmüyorsunuz ama o size doğru geliyor. Siz kapıyı açmak istediğinizde Safety Sense üç sıfır sayesinde bu kapının açılması engelleniyor. Bu kapı açılmadığı için de yanınızdan geçen kişi risk altına girmemiş oluyor.
Böyle de bir özellik düşünmüşler.
Şimdi bin dokuz yüz altmış altıdan beri üretilen bir modelden bahsettik. elli milyonun üzerinde bir e, satıştan bahsettik. Bu arada şöyle ilginç bir istatistik. elli milyonun üzerinde araç satılabilmesi için o dönemden bu ana kadar e, ortalamada her otuz altı saniyede bir e, Toyota Corolla üretilmiş olması gerekiyor. Böyle de ilginç bir istatistik. E, hala dünyanın en çok tercih edilen e, modeli Toyota Corolla. Peki sen Toyota Corolla için ne düşünüyorsun? Bunu yorumlarda bizimle buluşturmayı e, unutma. Farklı soruların da varsa yorumlarda buluşalım. E, videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanalımıza abone değilsen abone olmanı rica edeceğim senden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.